Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere melodik anlatımı çalacağım. Eymen'in arkadaşı geldi de çok şımarıyorlar. Az önceden beri. Evet, şimdi ne yapalım? Onu bilmeden açtım kanalı. Bu arada çok bayağı bir gündür YouTube'a video atmıyorum. Çünkü kanalımı çaldılar. YouTube'u mi çaldı bilmiyorum onu da. Birileri çaldı. Kanalımı açamıyorum. Email istiyor. Yeni bir email kur diyor. Eskisini kuruyorum, olmuyor. Yeni kurdum. Başlığı da değiştireceğim. Artık kanalımızın adı Ayşe Kankaları. Öyle mi koyayım bilmiyorum. Kanalın adını ne koymamı istiyorsanız aşağıya yorum atın. Evet, gelin bakalım ne yapalım arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Ne yapabiliriz? Yere mi yatalım, ne yapalım? Ne yapalım? Ya da Ela arkadaşım gelecek. Onunla bir video çekeceğim. Ama gelmiyor işte. Neyse, geldiğinde ben size video atacağım. Ama olmaz. Çok az bir video oldu. Ne yapalım? Gelin Eymen'in arkadaşını göstereyim size. Gelin. Aramızda kalsın ama Eymen'in arkadaşı bana aşıkmış. Eymen'e söylemiş Eymen. Kardeşim Eymen de bana söyledi. Tamam, hadi gelin. Evet arkadaşlar, gelin. Şimdi gidiyoruz. Kapalı da.
Bitti. Bitti.
Yavaş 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 suyunu da Cengiz yiyeceksen getireyim.
Gelin.
Ya. Nasıl bir şikayet et.
Bunda su yok ki.
Eymen Gitarist TV sevmiyormuş.
Ayşe içer.
Cengiz de Han kanalı sevmiyormuş. Şaka.
İçeriden getiririm.
Şaka. Burada Cengiz ve Eymen yemek yiyor. <laughs> Eymen şurada. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok iyi YouTuber değilim de.
Ya.
Ayşe sen daha suyunu bitirmemişsin, makarnanı bitirmemişsin.
Ay yedim hemen.
Ayşe'ninki ikinci.
Yoğurtunu bitirmemişsin.
O yüzden yemedim.
Ben birinciyim. Ben de birinci.
Ayşe'nin ikinci tabağı. Birini bitirdi Ayşe.
Böyle yapınca karnından su sesleri geliyor.
Yapma. Yapma.
Duyuyor musun? Duyuyor musun? <laughs> Geliyor.
Hadi güzel güzel oynayın Eymen. Canını sıkma Cengiz'in.
<laughs> Sen de çıkmıyor. Eymen de neden? Bakayım.
Bak öyle sancı yapar ha.
Merhaba, bayanlar baylar. Gösteri birazdan başlar.
Ayşe, Eymen kanunu dinle.
Sahnede bir yıldız var.
Ayşe, Eymen kanunu dinle. Bir daha yap.
Kendisi kibirli biri.
Ben diyorum.
Kendisi ama sihirli.
Geliyor.
Baktın mı kalırsın onda, aklında patlar bir bomba.
Geliyor. Biraz daha yap. Geliyor. Geliyor.
Ailemiz var, gülümsüyoruz burada.
Geliyor. Su sesi geliyor.
İçinde sindirir, gözümde sinirella, zararlı ama zararlı hep yerim.
Çünkü su içtim. Ay. Ela'ylayım ben. Bak ben Ela'yla sevgiliyim. Ben Ela'ylayım.
Ama zararlı her yanında bir muamma.
Ben Ela'ylayım. Ben şu erkeğim.
Maskesiyle gülümsüyor hafifçe.
Ben Ela'ylayım. Yani sevgiliyim.
Kıskanır Mona Lisa.
Sen domates yedin mi? Evet, şu anda domates. İşte gidip yıka.
Evet arkadaşlar.
Sen yıkadın mı?
Korona yüzünden evlere kapandık ama bunlar evde değil dışarıda. Şımarıyorlar. Biz gidelim bence. Yoksa
Gel gel kaç.
düştüler arkadaşlar. Gelin biz şu. Ben size şurada video çekeyim. Koştum.
Ayşe nerede? Ayşe nerede? Aç Ayşe'yi. Ayşe, Ayşe kaç, kaç, Ayşe kaç.
<laughs> Hayır. Hayır git.
Ayşe.
Arkadaşlar ben nereye gelsem geliyorlar.
Ayşe. Al güvenliyiz.
Hadi. Ayşe güvenli.
Lan git git ya.
Silah aldım. Güvenliyiz.
Allah'ım git git ya, git git.
Oh.
Ela ya.
Git.
Kim pıt yaptı acaba?
Eymen. Hayır.
Şu yaptı arkadaşlar.
Ya git.
Çekil.
Ama.
Ya çekil be. Yüzünde var. Evet arkadaşlar. Evinizde kalın, görüşürüz. Evinizde kalın, görüşürüz.
Popo.
Görüşürüz.
Testereyle kestim.
Ya bir susun ya. Bir bay bay diyelim arkadaşlarımıza. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.